Turizm başlıyor inşallah. Ümidimiz, beklentimiz geçen yılki gibi olmaması öncelikle. Aslında biz şehir olarak hazırız.
Türk turizminin başkenti Antalya 2021 turizm sezonuna bir yandan hazırız mesajı verirken pandemiye rağmen yurt dışı tanıtımlarına da devam ediyor.
Bir misafir, bir turist daha fazla getirme adına pandemiye rağmen Moskova Turizm Fuarı'na fiziki olarak, MATSO olarak katılarak Manavgat Side Turizm Destinasyonunun tanıtımını yaptık.
16-18 Mart tarihlerinde Rusya'nın başkenti Moskova'da gerçekleşen MIT Moskova Turizm Fuarı sonrasında ilk açıklama MATSO Başkanı Ahmet Boztaş'tan geldi. Rusların Antalya'ya ilgisi yoğundu dedi.
Çok güzeldi fuar. Yoğun bir ilgi vardı Manavgat standımıza. 2021 yılında Moskova'dan ciddi bir turist akınına uğrayacağız diye düşünüyorum.
Antalya'nın 2021 turizm sezonuna dair umutlarını canlı tutan en güçlü referansı ise güvenli turizm sertifikası uygulamasında dünyadaki en önemli destinasyonlardan biri olması.
Güvenli sertifikaya sahip otellerimiz bu işi başarıyla yaptılar. O bizim için bence iyi bir referans. Önümüzdeki aylardan itibaren geçen yılki verdiğimiz sınavı geçtiğimiz için turizm sektörümüzün hazır olduğunu ifade edebilirim.
Mayıs ayında İngiltere, Haziran ayında da Avrupa pazarları açılarak 2021 sezonunu 2020 yılına rağmen daha iyi bir şekilde geçireceğimizi umut ediyorum.